Herkese merhaba millet, EmeraldLord ben. Bugün sizlerle Eternal Fire kadrosunun Aurora Gaming'e katılması hakkında konuşacağız. Çok önemli bir mevzu. Her taraftan görüşler var. Gelin bu konuya dalalım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Karşınızda bu videonun sponsoru R1 Skins. Siz de envanterinize yeni ve güzel itemler almak istiyorsanız R1 Skins'e göz atabilirsiniz. İlk defa depozit yaparsanız Emerald promo koduyla %10 bonus ve 90 cent bakiye kazanabilir. Daha sonrasında oyun modlarını deneyebilirsiniz. Upgrade ile skinlerinizi yükseltebilir. Bomba imha oyununda bombayı patlatmadan aşama aşama yükselerek daha güzel skinler kazanabilirsiniz. Her kasa açışınızdan sonra size gelecek olan cashback anahtarlarıyla dilerseniz yeni skinler alabilir, dilerseniz de bakiyeye çevirip kasalar açabilirsiniz. Ayrıca her gün 10 kere bedava kasa açıp yeni itemler kazanabilir. Bunları satarak elde ettiğiniz parayla diğer bütün kasalara göz atabilir, belki de bıçak kasaları açabilirsiniz. Link açıklamada. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi videonun da başında gördüğünüz gibi Eternal Fire no more, yani Eternal Fire artık yok. Bu haberler yalnızca Türk CS topluluğunda değil, bütün dünyadaki CS topluluğunda şok etkisi yarattı. Ben açıkçası <laughs> haberi aldığımda iş yerinde sigara molasına çıkmıştım ve bu haberi görünce kendi kendime 1 Nisan değil değil mi lan bugün deyip takvimi açtım açıkçası. Yani telefonun aşağı kaydırdım bildirim panelini tarihi görmek için ve hani 5 Nisan'ı görünce şaşırdım açıkçası. Bu haber gerçekten bomba etkisi yarattı arkadaşlar. Herkes şokta. Bütün CS topluluğu şokta. Gelin bu konunun biraz önünü, biraz arkasını, biraz gelecekte neler olabileceğini, Türk CS'sinin neler kaybettiğini veya neler kazanabileceğini konuşalım. Öncelikle arkadaşlar, Aurora Gaming ne derseniz bilmeyenler için Aurora Gaming 2022 yılında Sırbistan'da kurulmuş çoklu oyun dallarında faaliyet gösteren bir e-spor organizasyonu. Organizasyonun sahibi hakkında kamuya açık hiçbir bilgi bulunmuyor arkadaşlar. CS2 dahil olmak üzere birçok çeşitli oyunlarda faaliyet gösteren bir şirket bu. Çoğu kişi Sırbistan takımı olan bu takımı Rus takımı diye de söylüyor. Çünkü işin arkasında arkadaşlar şöyle bir batıl inanç var, şöyle bir söylenti var. Aurora Gaming'in arkadaşlar 1xBet ile ortaklığı var. Yani ana sponsorları 1xBet ile Aurora Gaming. Aurora Gaming'in 1xBet şirketine dahil olduğu ama yine de Sırbistan'da kurulduğu öne sürülüyor. Çoğu takım arkadaşlar Sırbistan'da vesaire kuruluyor. Sanırım Spirit de öyleydi. Spirit de öyleydi. Rusya'da kurunca sıkıntı yaşıyorlar diye biliyorum. Ondan Sırbistan üzerinden ama Rusların sahip olduğu, hatta 1xBet'in sahiplerinin sahip olduğu söyleniyor. Bundan dolayı da işte Sırbistan'da kuruldu vesaire deniyor ama bunun hakkında araştırma yapmama rağmen bir şey bulamadım ben. Siz biliyorsanız bilginiz bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Aurora Gaming nedir derseniz arkadaşlar, Aurora Gaming Ortalama, hani ortalama mid derler, hani böyle 3 kelime M I D ortalama M M M M mid der MCF. Öyle bir takım yani tier 3 2.5 3 arası bir takım. Yani çok bir başarıları yok son zamanlarda. Eskilerden çıkış yapmışlardı zamanında. Çok iyi bir çıkış yapmışlardı. 2023 yılında CCT South Europe Series 2'yi kazanmışlardı. Ondan sonra da bir bok yapamadılar, ayıptır söylemesi. Ondan sonra da disband ettiler zaten takımlarını. Şimdi de Eternal Fire'ı bünyelerine kattılar. Açıklamalar var herkesten. Bunlara da bir bakalım. Özet geçeceğim arkadaşlar. Incon yani Eternal sahibi, Eternal Fire'ın sahibinin açıklamasında CS2 kadrosunu başka bir global kulübe devretme kararı aldığını duygusal bir açıklamayla paylaşıyor. 2021'de başlayan bu yolculuk büyük emek ve fedakarlıklarla önemli başarılara ulaştı. Ancak Türkiye'deki malum imkanlar sınırlı olması nedeniyle oyuncuların daha iyi şartlara kavuşması için bu adımını attığını söylüyor. Bu kararın tüm sorumluluğunu üstleniyor kendisi ve oyunculara, eski yeni tüm ekip arkadaşlarına teşekkür ediyor. Taraftara da verdikleri destek için minnettarlığını dile getiriyor. E-sport ekosisteminin geliştirme hedefinden vazgeçmediğini, Eternal Fire'ın farklı branşlarda yoluna devam edeceğini vurguluyor. Süreçte destek olan kişi, ekip ve sponsorlara da özel olarak teşekkür ediyor. Son olarak herkesten anlayış ve destek bekliyor. Oyunculara da destek olmasını gerektiğini ifade ediyor özetle bu açıklamada. Şimdi bu arkadaşlar Aurora Gaming'den bahsettik. Furkan Bey'in açıklamasından da bahsettik. Gelelim arkadaşlar Xantares'in açıklamasına. Kendisi uzun süredir tutkuyla çalıştığım, emek verdiğim ve bir parçası olmaktan gurur duyduğum Eternal Fire ekibiyle yollarımızı ayırıyoruz. Eternal Fire'da geçirdiğimiz tüm süre boyunca edindiğim dostluklar, deneyimler ve başarılar benim için inanılmaz derecede değerli diyor. Ayrıca yolculuğumuzda aynı kadroyla Aurora ile devam edeceğiz vesaire vesaire diyor. Xantares, İsmailcan 4 kardeş. Ya kısaca teşekkür ediyorlar arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek okumayayım açıkçası. Hepsi teşekkür ediyor. Yapmamız gerekiyordu vesaire diyor. Majer abimiz de Capo da bir şey yazdı. Fabre de bir şeyler yazdı. Ya hepsinin ortak noktası teşekkür ederiz vesaire. Ama arkadaşlar bu olay gerçekten Türk CS komünitesini birbirine kat. Ya benim gözlemlediğim kadarıyla %80'e %20 bir negatiflik var yani. %80 20 yani 80 negatif olarak. <laughs> İmor'un ne oluyor lan tweetini gördüğümde ben fark ettim olayı. Onun yorumlarından anladım. Sonra HLTV'ye bir girdim, karşımda o şok edici resmi gördüm yani. Adamların videoları hazırlanmış, tanıtım videoları hazırlanmış, resimleri çekilmiş, her şey bitmiş. Ya hiç leak yok yani, sıfır sızıntıyla yaptılar bu işi. Bundan dolayı Aurora'yı tebrik ediyorum gerçekten. Ya çoğu kişi yorumlarda hani şaşkınlığını belirtmiş vesaire, HLTV'nin haberinde vesaire veya Twitter'da. Ya çoğu kişi şey diyor, Cloud9 siz niye almadınız? Ya da daha büyük bir işte Virtus Pro falan, hani niye daha büyük bir organizasyon Eternal Fire madem satışta niye almadı diyorlar. Çoğu kişi az önce belirttiğim gibi 1xBet vesaire aracılığıyla Multimilyarder diyorlar Aurora Gaming'in sahibine. Hani para bok alır tabii ki de diyorlar. Bir tane tweet gördüm. Onu okumak istiyorum size burada. Ya asıl Eternal Fire'ın mesela bizim Eternal Fire'ı Türk değil arkadaşlar artık. Yani Türk HLTV'de Türk bayrağı var vesaire diyebilirsiniz de. Watch Party yok. Bir tweet görmüştüm öyle. Watch Party beklemeyin artık. Türkçe meme beklemeyin. Türkçe meme o kadar önemli değil. Formanın arkasında Atatürk imzası falan göremeyeceksiniz diye bir tweet görmüştüm. Gerçekten onu gördüğüm anda dedim kesinlikle budur dedim yani. Ya artık Eternal Fire diyemiyoruz maalesef artık. Aurora yani bu kadro XF diyelim biz bunlara. Bu XF agaları arkadaşlar artık bir Türk takımda değil. Hani Majer işte Major'da son 8'e kalamadın, C deyip atılabilir yani. Xantares oğlum 35 vuramadın, hadi bakayım yürü git şuradan denebilir. Çoğu kişi Xantares'e kızıyor. Yani Twitter'da onu da gördüm. Bizde işte kaç yıldır biz bu takımdasın vesaire, bir videoda vloglarda merhaba demiyorsun falan ki haklılar bunu diyenler. Yani Xantares hiç yok vloglarda arkadaşlar, izleyenler bilir. Yoksun direkt daha Aurora'ya gider gitmez 3 tane video çekmiş vesaire diyorlar. Bu takımdan bu adamlar atılabilir, bu takım dağılabilir. Ya ben üzülerek söylüyorum. Umarım yanılırım. Kadronun daha fazla ileriye gidebileceğini ben düşünmüyorum. Ya en kötü atıyorum Wicadia'yı mesela FaZe geldi hocam al 3 milyon doları ver dese Aurora verir abi mesela. Verse ne olacak? Ne olacak? Wicadia gitti, kim gelecek yanına? Atıyorum Rus bir tane adam koyacaklar. Hop darma duman. Hani anlatabiliyor muyum? Ya bu konuya da değineyim yani ben gelecek görmüyorum. Umarım yanılırım yani. Ben çok seviyorum bu oyuncuların hepsini. Ta Space Soldiers'tan beri izliyorum ben arkadaşlar. Bu Xantares, MAJ3R, Engine, Despe vardı bir ara. Hani Paz, bu adamlar arkadaşlar, Calyx, Gugux ondan önce, yani biz bunları 2016'lardan vesaireden beri izleyen tayfa olarak arkadaşlar. Ya bu adamların cebine en azından para girecek. Yani bunu baktım birkaç yerde baktım yani 3,5 milyon almıştır falan diyorlar Eternal Fire'ın sahibi için. Bu adamların da cebine atıyorum 10 bin dolar yerine 50 bin dolar girecek aylık. Ya bu adamların da arkadaşlar şöyle bir şey var yani bu adamların çoğunun çocuğu var. Çoğu evli ya da evlenecek. Wicadia ve Jota da genç olmalarına rağmen onlar da geleceğini kurmak isteyecekler. Bundan dolayı ben buna saygı duyuyorum. Üzüldüm. Yani hepiniz gibi ben de çok üzüldüm bu konuya. Ama saygı duyuyorum. Bunu söyleyeyim. Türk takımı sponsor bulamıyor olayına da ben inanmıyorum açıkçası. Bir tane bet sitesi reklamıydı bunların vesaire. Onu da kaldırdılar son zamanlarda. Ben sponsor bulamıyoruz'a inanmıyorum açıkçası. Tamam biraz anlayabiliyorum yani Türkiye'nin alım gücü çok kötü durumda şu anda. Eyvallah. Yani sponsor olmak istemeyebilirler bazı kişiler, bazı şirketler. Ama Eternal Fire'ın dünyanın 5 numarası olan şu anda, hatta zamanda 4 numarası olan P2 4 numaradır. Takımın nasıl ben sponsoru formasında bir tane sponsor olmadığını anlayamıyorum yani açıkçası. Eternal Fire Tier 2 takımla maç atıyor. Adamların kolda Logitech, öbür kolunda Red Bull, kıçında işte Zowie bilmem ne. Eternal Fire'da Eternal Fire GG nokta işte nokta GG, shop nokta GG bilmem ne. Öbür yanda bet reklamı bir tane O kadar. Ya ben bunu akıl erdiremiyorum yani. Bu vizyonsuzluk mu, iş bilmezlik mi, yani satış yapamamak mı, yani bir şey, bu da bir ürün ya sonuçta, bunu da satman gerekiyor ya senin. Onu mu satamıyorlardı acaba? Orada mı sıkıntı yaşıyorlardı? Ya da sosyal medyada yazdıkları gibi arada başka bizim bilmediğimiz olaylar mı dönüyordu arkada? Ya bunu zaman gösterecek. Bundan 5 yıl 10 yıl sonra belki çıkıp birisi açıklayacak. Ya bu gruptan bakıyorum kim açıklar diye. Muhtemelen XANTARES ya da Woxic çıkar, der ki işte böyle böyle oldu, anlaşamadık falan filan. Siyasi oldu vesaire. Bir şeyler hani anlatabiliyor muyum? Bir şeyler çıkabilir o zaman ortaya, o zaman konuşabiliriz. Ama şu anda yani sıfır bilgimiz var. Aurora Gaming'e de bakıyorum, sadece 1xBet var yani, başka hiç sponsorları yok neredeyse adamların. Altından ne çıkacak ben çok merak ediyorum. Ya bundan belki 2 yıl, belki 5 yıl, belki 10 yıl sonra birisi çıkıp anlatacak bu olayın hikayesini ve biz de onu dinlediğimizde vibe edeceğiz. Ya benim sizden tek isteğim arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz yani oyunculara saldırmayın. Eyvallah, hani Türk takımımız yok artık ama olsun. Yani adamlar oynasınlar, bırak bizi gururlandırsınlar. Ha ben bu saatten sonra izlemiyorum kardeşim diyen adamlara da saygı duyarım yani. Ama yine de siz küfür etmeyin, saldırmayın. Adamların da kendi hayatları yani, yapacak bir şey yok. Üzüldük hepimiz ama yapacak bir şey yok. Burayı sonradan ekliyorum arkadaşlar. Woxic yaptığı röportajda şunu söyledi. Tüm detayları paylaşamam ama şunu söyleyebilirim ki bunu yapmak zorundaydık. Bizim elimizde değildi. Oyuncularımızın kararı değildi. Yapılması gerekiyordu. Çünkü bir sponsor olamadık. Elimizde olan anlaşma artık yoktu. Sponsorluğun iptalinden bahsediyor burada. İlk 5'te yer alan bir takımı finanse edebilecek bir sponsorluk bulmakta sorun yaşadık. Bunun dışında bazı farklı durumlar da vardı. Bazı taraftarlarımız bunu çaktı, bunu anladı. Ama hangi detayları paylaşabileceğimi bilmiyorum kısacası. Bunu yapmak zorundaydık diyor. Ya ben bunun tamamen siyasi olduğunu düşünmeye başlıyorum. Hani videoda bu videoyu, sizin şu anda izlediğiniz videoyu ben olayın günü aldım. Ama şimdi bunu siz izlemeden yaklaşık sanırım yarım saat bir saat evvel yeniden çekiyorum. Yeniden editliyorum. Normalde atacaktım bu videoyu çöpe. Paylaşmak istedim. Fikirlerimi anlayın diye, fikirlerimi belirtebileyim diye. Woxic burada resmen diyor ki siyaset abi. Ben bunu anladım. Umarım dediğim gibi bundan yıllar sonra birisi ortaya çıkar ve her şeyi anlatır. Hepimiz rahatlarız. Neyse, videomuz bu kadardı. Konuştuk Eternal Fire'dan. Aurora Gaming'e ucundan değindik. Fikirlerimi anlatmak istedim size böyle bir videoda. Eternal Fire bu kadarmış maalesef. Umarım bir gün bu kadroyu Major kupası vesaire kaldırırken görebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.